Merhaba arkadaşlar. Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk devam ediyor. Bugünkü konumuz cebirsel ifadelerle çarpma işlemi. Haydi başlayalım. İki veya daha fazla cebirsel ifade çarpılırken cebirsel ifadelerin her biri her biriyle çarpılmalıdır. Bütün terimler çarpılacak. Demek ki x, x, x çarpıldığı zaman her birinin kuvvetinde gizli bir vardı. O zaman ne yapılırdı üslü sayılarda? Tabanlar aynı olduğunda kuvvetler toplanırdı. Demek ki x, x, x çarpıldığında sonuç x üzeri üçtür. Namı diğer x küptür. Peki dört x çarpı iki x nedir? dört ile ikiyi çarparım sekiz. X ile x'i çarparım x kare. Demek ki sekiz x kare. Aynı şekilde x ile x artı üçü çarpıyoruz. Evet, x ile x'i çarptım eşittir x kare. X ile artı üçü çarptım artı üç x. Aynı şekilde a ile a'yı çarptım a kare. A ile eksi beşi çarptım eksi beş a eder. X ile x eksi sekizi çarpıyorum. X eksi çarptım x kare. X ile eksi sekiz çarptım eksi sekiz x. Aynı şekilde x kare x ile artı dördü çarptım artı dört x. Evet, a ile üç a'yı çarpıyorum. üç a kare. A ile artı ikiyi çarpıyorum. Artı iki a. üç a ile a artı dördü çarpıyorum. üç a çarpı a eşittir üç a kare. üç a ile artı dördü çarpıyorum. Artı on iki a eder. iki x ile x eksi üçü çarpıyoruz. iki x çarpı x eşittir iki x kare. iki x çarpı eksi üç eşittir eksi altı x. Aynı şekilde burası dikkat. dört x çarpı eksi x eşittir eksi dört x kare. dört x ile eksi biri çarpıyorum. Eksi dört x.
Sıradaki eksi üç x ile eksi dört x'i çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artıydı. Eksi üç ile eksi dördü çarptım. on iki x kare. Peki eksi üç x ile artı üçü çarptığımız zaman ne yapar? Eksi dokuz x. Devam edelim. dört x ile eksi üç x'i çarpıyoruz. Eksi on iki x kare. Eksi dört x ile artı ikiyi çarpıyorum. X artı sekiz x. Evet, eksi sekiz x ile x'i çarptım. Eksi sekiz x kare. Eksi sekiz x ile eksi biri çarpıyorum. Artı sekiz x. Evet, şimdi dikkat. Bu sefer her bir parantezde iki terimli var. Demek ki dört koldan çarpacağız. A'dan A'ya birincisi. A'dan dörde, ikiden A'ya, ikiden dörde. dört koldan çarpıyoruz arkadaşlar. O zaman birinci çarpma A çarpı A, A kare. İkinci çarpma A'dan dörde, dört A artı dört A. Sonra üçüncü çarpma artı ikiden A'ya artı iki A. Ve son çarpma artı iki ile artı dört. O da nedir? Artı sekiz. Şimdi bakalım. Benzer terim var mı? A karenin benzeri yok. Yazdım. Ama artı dört A ile iki A benzer ve ikisi de pozitif, topladığım zaman artı altı A ediyor. Ve son terim sabit terim. O da kim? Artı sekiz. Demek ki A kare artı sekiz, artı altı A artı sekiz eder. Evet, dört koldan bir çarpma daha. Evet, birinci çarpma x çarpı x eşittir x kare. İkinci çarpma x ile artı üç çarptım. Artı üç x. Üçüncü çarpma eksi iki ile x'i çarpıyorum. Dikkat, eksi iki x. Ve son çarpma eksi iki ile artı üçü çarpıyorum. Eksi altı. Peki sonuç ne? X karenin benzeri yok. Yazdım. X kare. Artı üç x ile eksi iki x benzer. Topladığım zaman zıt işaretli. üçten iki çıktı bir. Yani artı bir x olduğu için bir yazmıyorum. Ama son terim eksi altı. Yanına yapıştır.
Demek ki x kare artı x eksi altı. Peki sıradaki terimimize bakalım. Çarpmamıza. iki x'ten x'e, iki x'ten üçe, eksi beşten x'e, eksi beşten üçe. Sonuç. Hemen bakalım. iki x ile x'i çarptık. iki x kare. iki x ile artı üçü çarpıyorum. Artı altı x. Eksi beş ile x'i çarptım. Eksi beş x. Eksi beş ile artı üçü çarpıyorum. Dikkat. Eksi on beş. Şimdi toparlayalım. iki x karenin benzeri yoktu. Aynen yazdım. Artı altı x ile eksi beş x topladım. Bakın zıt işaretli. Artı bir x yaptı deminki gibi. Ve eksi on beş sabit terim yazıldı. Sıradaki işleme bakalım. dört x'ten x'e ne yapar? dört x kare. dört x'ten bire artı bire bakın. bir kere dört x artı dört x. Eksi iki kere x eksi iki x. Eksi iki kere artı bir eksi iki. Evet, sonuç dört x kare. Çünkü benzeri yok. Ama artı dört x ile eksi iki x benzer. Ne yapar? Artı iki x eder. Ve son terim eksi iki. Aynen yazıldı. Sıradaki işleme geçelim. X'ten iki x'e ne yapar? iki x kare. X'ten artı üçe. Sonuç artı üç x. iki kere iki x artı dört x. Artı iki kere artı üç artı altı. Sonuç iki x kare. Benzeri yok. Evet. Peki x'lerin toplamı kaç etti? Artı yedi x etti. Ve sabit terimimiz artı altı. Bakın burada. Evet. Bir örnek daha yapalım. X artı dört ile x eksi üçü çarpıyoruz. X kere x, x kare. X ile eksi üç çarptım. Eksi üç x. Artı dört kere x artı dört x. Artı dört kere eksi üç eksi on iki. Toparlayalım. X kare artı x eksi on iki.
Peki şimdi x artı üçün karesi ne demek bu? X artı üç ile x artı üçün çarpımı demektir. Hemen dört koldan çarpalım. X ile x'i çarptım. X kare. X ile artı üçü çarptım. Artı üç x. Artı üç x, üç ile x'i çarptım. Bir daha artı üç x. Ve son çarpma dördüncüsü artı üç ile artı üç çarptık. Artı dokuz. Toplayalım bunları. X kare artı benzer terimler altı x. Ve son terim artı dokuz. Peki sıradaki işlem x eksi beşin karesi. Hemen şöyle azıcık heh, yukarı kaydırdık. Bu ne demek? X eksi beş çarpı x eksi beş. Hemen dört koldan dağıtalım. X, x eksi çarptım. X kare. X ile eksi beşi çarptım. Eksi beş x. Eksi beş ile x'i çarptım. Bir daha eksi beş x. Ve son çarpma eksi beş ile eksi beş artı yirmi beş. Toparla hemen. X kare. Peki ortadaki terimler ne? Eksi beş x, eksi beş x daha eksi on x. Ve son terim artı yirmi beş. Evet, şimdi de x artı dört ile x eksi dördü çarpalım. Bakalım x ile x'i çarptım. X kare. X ile eksi dördü çarptım. Eksi dört x. Artı dört ile x'i çarptım. Artı dört x. Ve son çarpma artı dört ile eksi dördü çarptım. Eksi on altı. Peki sonuç ne? X kare. Şimdi dikkat. Eksi dört x ile artı dört x toplarsam burası sıfır ediyor. Ha, demek ki o zaman x'i terim yazmayacağım. Peki neye yazacağım? Son terimi yazacağım. Yani sabit terimi yanına yapıştıracağım. Eksi on altı. X kare eksi on altı etti. Şimdi de modellemeye bakalım arkadaşlar. Evet, üç tane modelimiz var. Birincisi birim karemiz. Bir birim kare. Eni boyu birer birimdir. bir. İkinci modelimiz uzun kenarı x, kısa kenarı bir olan, alanı bir kere x, x olan bir modelimiz. Üçüncü modelimiz kenarı x olan bir kare. X çarpı x, alanı x karedir. Peki x ile x artı birin çarpımını modelleyelim. Evet, sol tarafımız x bakın. X.
Peki diğer kenarımız bir tane x'imiz var. Buradan buraya kadar x var. Bir de artı birimiz var. Artı bir bakın. X artı bir burası. Burası sol tarafta x. İşte peki alan ne? Çarpalım bakalım. X ile x'i çarpmıştık. X kare ediyordu. X ile artı biri çarpmıştık. Artı x etmesi lazım. Şimdi bakalım modelimize. Karemizin alanı x kare. Peki şu dikdörtgenimizin alanı ne? Yan tarafı x olduğuna göre bir kere x, x. Evet, gerçekten x kare ve x aynen var mı? Var. Evet, sıradaki çarpma işlemimize bakalım. iki x artı bir diyor. O zaman şurası x, burası x, burası bir. Toplarsam ne eder? iki x artı bir eder. Evet, demek ki birinci çarpanımız iki x artı bir. Demek ki yatay kenar. X artı üç ikinci çarpanımız ne? Bakalım. Uzun kenar bakın x bir tane var. Tamam. E, artı üçü nasıl bulacağız? Birlerden bulacağız arkadaşlar. bir, bir, bir. Hepsini ne yapıyorum? Ekliyorum. O zaman ne oldu burası? X artı üç oldu. Demek ki kontrol edelim. Burası x kare. Burası x kare. Burada bir x var. X, x, x. Burada da aynı. bir, iki, üç tane daha x var. Yani yedi tane x'imiz var. Ve burada da birler var. üç tane de birim var. üç ediyor. Demek ki bu işlemin sonucu iki x kare artı yedi tane x ve artı üç tane birlik. Evet arkadaşlar, şimdi elimizde bir tane dikdörtgenimiz var. Uzun kenarımız dört x artı iki, kısa kenarımız iki x eksi üçtür. Bu dikdörtgen alanını veren cebirsel ifadeyi soruyor. Biliyorsunuz uzun kenar A ile kısa kenar B'nin çarpımından oluşan bir alan vardı. Dikdörtgen alanı uzun kenarla kısa kenarın çarpımıydı. Demek ki aynı şekilde alan eşittir. Nedir? Uzun kenarımız dört x artı ikidir. Bununla kısa kenarımız iki x eksi üçtür. Bunların çarpımıdır. Hemen bulalım. Eşittir. dört koldan çarpıyoruz. dört x ile iki x çarptık. sekiz x kare. dört x ile eksi üçü çarptık. Eksi on iki x. Artı iki ile iki x'i çarptık. Artı dört x. Ve son çarpmamız artı iki ile eksi üçü çarptık. Eksi altı. Hemen toparlayalım. sekiz x kare Sonra eksi on iki x ile artı dört x'i topladık. Dikkat, eksi sekiz x etti. Ve son sabit terimimiz eksi altıdır. Demek ki dikdörtgenimizin alanı sekiz x kare eksi sekiz x eksi altıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ertan Hoca ile sayılara yolculuk devam edecek. Abone olabilirsiniz, paylaşabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler.